Tekrar merhaba arkadaşlar. Umarım ilk videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdi Engin abi yine konumuzun, videomuzun baş kahramanı. Engin abicim 2014 yılında geldin, ettin, yerleştin, zorlukları konuştuk. İltica başvurusu yaptın. İlk önce ben masraflardan başlamak istiyorum. Avukatına ne kadar ödedin?
Ben iki avukat değiştirdim. Önce herkese merhaba bu arada. İki avukat değiştirdim. Önce şunu çok iyi araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Neye müracaat edecekseniz o konunun uzmanı bir avukat bulmanız gerekiyor. Yani konusunda uzman bir avukat bulmanız gerekiyor. Şimdi biz her şeyden önce hani Türk Türk'ün halinden anlar diye Türk olmasına özen gösterdik. Ama maalesef ilkinde pişman olduk. O yüzden avukatı değiştirdim ben.
Ya genelde işte şu evlilikte boşanma davalarına bakan Amerikalı yerli avukat, yani yerli dediğim Türk avukatlar genelde rakamlar belli. Yani boşanma davaları işte 1500 ile 2500 arasında, işte çekişmeli ise bu çok farklı. Yani iltica konusunda uzman bir avukat genelde hangi rakamları konuşuyor?
4000 dolardan başlıyor.
Evet.
En kötü haliyle. En kötü haliyle. Benim Ohio'da olduğum dönemler oradaki bir avukatı tavsiye ettiler bana. Sadece o konunun uzmanıyım. Sadece o konuya bakıyor. Çinli bir avukattı.
Evet.
Onun ismini verdiler, telefonunu verdiler. Randevu almak istedim. Öncesinde bir soru sormak istedim. Aldığım cevap ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Sorunuzu sormak için önce 200 dolar ödemeniz gerekiyor.
Evet. <laughs>
Yani o derece avukatlar var. Öyle avukatlar da var. Ha, demek istediğim şey şu. Eğer gücünüz var ise en iyi avukatı tutmaya bakın. Yani güçten kastım para. Avukata ödeyebileceğiniz paradan bahsediyorum. Konunun uzmanı birisi olmasında çok çok fayda var. Ki işiniz ona göre kolaylaşsın. Size her konuda yardımcı olabilsin. Bir de avukatla görüşürken şuna çok dikkat edin. Dilediğiniz zaman arayın deyip kartlarını veriyorlar. Eyvallah da dilediğiniz zaman aradığınızda ulaşamıyorsunuz. Buna çok dikkat edin. Aradığınızda ulaşabileceğiniz, tabii gecenin bir köründe veya hafta sonunda insanları rahatsız etmemek kaydıyla mesai saatleri içerisinde diyelim. Ve asla onların toplantıları bitmiyor biliyorsunuz. Hep toplantıdalar. Mutlaka sorunuza cevap verebilecek kişilerle iletişim halinde olun.
Sana avukat ne zaman çalışma izninin geleceğini, sürecin nasıl ilerleyeceğini her şeyi anlattı.
Tabii ki.
Başvuru dosyası var zaten. Burada formlar genelde numaralı. Başvurunuzu düzenlediniz, ettiniz. 150. günden sonra çalışma izni talep etmeye hak kazandın.
Evet.
Seninle konuşmalarım üzerine.
Evet.
250-300 güne varmadan normalde çalışma iznin geliyor, inceleniyor.
Evet.
Bunun sebebi şu mu?
Yani senin burada bir başvurun var. Yani bir başvuru yapıyorsun. Başvurunu 150. günde sonuçlandırmadıkları için senin burada başvuruyu beklerken yaşamını idame ettirmek için bir çalışma izni talep ediyorsun.
Evet.
Türkçesi bu herhalde.
Evet.
Çalışma iznin geliyor. Tabii sen şu an 6. yılı burada devirdiğin için çalışma izni süren ne kadarlık geldi?
Her çalışma izni kartı 2 yıllık geliyor takriben.
Evet. Ehliyetinin de süresi 2 yıllık oluyor anladığım kadarıyla.
Zaten ehliyetinizi de çalışma izin kartınızdaki tarihe göre ayarlıyorlar.
Çalışma izin kartını beyan ederekten gidiyorsun, ehliyetini alıyorsun.
Aynen öyle.
Evet, SSN'n de bu çalışma izni kartıyla birlikte geldi.
Aynen öyle. Tabii onları da istiyorlar. Burada 6 puan dedikleri bir şey var. Öyle ehliyet müracaatına gittiğinizde 6 puanlık bir şey istiyorlar. Önce sosyal güvenlik numaranız, işte bir kredi kartınız veya debit kartı, yani adres bakımından, işte burada yasal olup olmadığınıza dair çalışma izin kartınızı istiyorlar.
Adres bakımından, evet. Zaten SSN 3 puan filan yani.
O civarda yani bunlarla 6 puanı toplamanız gerekiyor.
Ha, evet. Evet.
Ondan sonra işleminiz yapılıyor.
Hı hı.
Bunları beyan etmeniz gerekiyor.
Evet. Peki şimdi senin çalışma izni süren bitiyor diyelim ki ne zaman bitiyor? Ağustos'ta bitiyor. Ağustos'ta mı yeni çalışma izni kartına başvuruyorsun yoksa daha öncesinden mi?
Hayır, işlemler epey uzun sürdüğü için, çünkü bir tek siz değilsiniz müracaat eden.
Evet. Milyonlar vardır eminim.
Milyonlar var kesinlikle.
Evet.
Tabii bu eyaletlere bölünüyor.
Hı hı.
Her eyalete bakan göçmenlik bürosu da farklı ofiste.
Evet.
Atıyorum 5 eyalete bir ofis bakıyor. Diğer 5 eyalete bir ofis bakıyor bu şekilde.
Evet.
O yüzden çok zaman alıyor. Hele bir de araya korona girdi.
Evet.
Koronadan da önce olsa, koronayla da olsa en az 6 ay kala müracaat etmeniz gerekiyor.
Evet, böyle bir hakkın var madde olarak yani tarih olarak.
Aynen. Zaten avukat da bunu uyarıyor sürekli. 6 ay kala müracaat etmeniz gerekiyor. Ve her seferinde yeni çekilmiş 2 adet vesikalık resim vermeniz gerekiyor.
Avukatlık veriyorsunuz. Avukatlık ücretinin dışında her müracaat ettiğin sen 2 yılda bir müracaat ettiğin için bu evet.
Tabii üçüncüsü olacak bu.
Bunun için şey mi yapıyorsun? Ne kadar ücret ödüyorsun her müracaat için? Yani o avukatlık başvurunu yaptı, o senin sürecini takip ediyor. Onun için 4000 ödedin o cepte.
O başka tabii.
Çalışma izni de içindeydi.
Değildi. Bunun için avukat, hani avukatlığının ücretinin dışında her çalışma izni müracaatınızda, yenileme müracaatınızda benim avukatım 250 dolarlık bir ücret talep ediyor evrak hazırlama masrafı olarak kendisine.
Değildi. Evet. Evet. Peki başvuru ücreti ne kadar?
Başvuru ücreti, yani göçmenlik ofisine giden ücret de 450 dolar civarında.
Evet, yani 700 dolar gibi bir rakam ödüyorsun.
Evet, her çalışma izni yenileme sürecinde.
Evet, senin için evet. Şimdi yenisine başvurdun, inşallah gelecek.
Şu detayı da söyleyeyim, belki benim gibi arkadaşlar vardır ve ilk defa müracaat edeceklerdir yeni çalışma izni kartı Yenilemek isteyenler için eski çalışma izninizin önlü arkalı resmini çekip de gönderin. İki vesikalık resminizle beraber.
Oradaki memurun işini kolaylaştırmak için, çünkü yoksa onlara erişmek için zaman alıyor filan filan filan.
Aynen öyle. Bir bakıma da kendi işinizin kolaylaşması için.
Şimdi aklıma bir şey geldi. Buradaki Amerika'daki arkadaşların, dostların çok fazla çevren var. Hiç senin buraya nasıl geldiğinle ilgilendiler mi? Bununla ilgileniyorlar mı? Soruyorlar mı sana?
Şimdi o konuda benim durumum biraz farklı. Tabii soranlar oldu. Çok da sorulacak. Çok soruldu. Ben bildiğin üzere ben ilk defa gelmiyorum buraya. İlk 2008'de geldim. 2 yıl kaldım, gittim. Benim tesadüftür, her gelişim hep başkanlık değişim tarihlerine denk geldi.
Evet.
Başkanlar değişti ben her geldiğimde.
Tabii ilk geldiğinde Engin abim çalışma izniyle gelmişti, geçici.
Sezonluk işçi vizesiyle
Sezonluk işçi vizesi işte. Ben olayları tam bilmediğim için.
o zamanlar ona H2B diyorlardı.
Evet. Halen aynı söylüyorlar.
H2B halen aynı söylüyorlar. Fakat ben Türkiye'ye döndüğüm sene yeni başkan olan o Obama'ydı.
Obama.
Obama başkan oldu. Onu kaldırdı. O programı kaldırdı.
Hı hı.
Özellikle Avrupa bölgesinden gelenlerinkini kaldırdı. Çünkü global bir kriz vardı. Bütün dünya etkilenmişti. Amerika'nın %10'u işsiz diye uluslararası işçileri istemediler. Amerikalılar işsiz kalmasın diye.
Evet.
O yüzden biz göndermek durumunda kaldık. Ondan sonra biliyorsun gemi serüvenim başladı. O gemi serüvenimde de buraya belki 100 defa gidip gelmişimdir. Bazıları sadece ismen bildiğim çalışan arkadaşlardan, Türklerden bahsediyorum. Yabancılardan da oldu. İşte hastaneye gitmem gerekiyor falan fistan bahanesiyle pasaportunu alıp gemiden yasa dışı inip kaçanlar da oldu.
Çok tanıdığım var atlayan. Böyle hikayeler çok duydum.
O şekilde pasaportunu almadan kaçan da oldu. Herkesin durumuna göre, hikayesine göre değişiyor tabii.
Herkes yaşamak istediği hayatı yaşar diyelim.
Aynen. Risk herkes için var. Ama dediğim gibi az önceki videomuzda da söylediğim gibi gelmek istiyorsanız ne olursa olsun yasal girin ülkeye. Yani başınız daha az ağrır. O yüzden.
Evet, ya da daha zorluklarla karşılaşırsınız diyelim.
Daha az zorluklarla karşılaşırsınız. Bütün olay bu. Ne olursa olsun yasal girin.
Seni hiç görüşmeye aldılar mı? Hayır, almadılar. O kadar yoğunlar ki.
Evet.
Şimdi ben soruların cevabını bildiğim için
Evet, henüz çağrılmadım. Bu
çağrılacak gibi de durmuyorsun. <laughs>
şimdilik öyle. Özellikle korona bu konuda çok etkili oldu. Yine devlet başkanının, geçtiğimiz devlet başkanının çok büyük etkisi oldu. Biliyorsun kanunları çok değiştirdi, çok oynadı.
Evet.
Birçoğunu sınır dışı etti. Benim dönemimde, ben müracaat ettiğim dönemde dosyaları Ele alma süreci eskiden yeniye doğru ele alınıyordu dosyalar. Ona göre işlem görüyordu.
Evet.
Geçtiğimiz dönemdeki başkan yeni kanun çıkardı. Yeni müracaatları ele alıp kal kal git git, yani kök salmadan buraya yerleşmeden hemen kararı verilip sonucu veriliyordu bir ay içerisinde.
Son 2 yılda başvurmuş bir tanıdığın var mı?
Var. O iki kez çağrıldı hem de.
Görüşmeye çağrıldılar mı? Immigration'da.
Kesinlikle.
Mahkeme sevki falan oldu mu?
Henüz olmadı ama eli kulağında. Yani ben 6 yıl oldu geleli. 12 daha 2 yıl oldu. O benden önce.
Evet. Göçmenlik ofisi atamıyor değil mi? Öngörüsünü yapıyor, yorumunu yapıyor. Hayır, sunduğu nedenler bizim için geçerli değildir, ülkesine dönebilir diyor. Sizi sadece mahkeme buradan eğer inanmıyorsa immigration ön raporunu yazıyor ve sizi mahkeme atabilir. Doğru muyum?
Tabii bu arada şunu belirtmekte açıkça söyleyelim. Kafalar karışmasın.
Evet.
Immigration karar merci değil.
Evet.
Mahkeme mercisi, inceleme merci.
İnceleme mevci, merci, meci. <laughs>
O inceler, avukatın gönderdiği evraklar doğrultusunda sizin talebinizi hazırlar.
Evet.
Mesela çalışma izni kartı gibi.
Tabii ki evlilikte de immigration bakıyor. Yani sonuçta yabancı biri green card alacak. O da bir göçmen statüsünde olduğu için. Aynı senin gibi ona da immigration bakıyor. Farklı bir departman ama yine immigration bakıyor.
Ama green card'ı verip vermeme kararını mahkeme veriyor yine.
Evet.
Yani
Yani immigration'dan dönen bir green card olayı mahkemede okeylenebilir. Yani mahkeme immigration'a hayır ben bu adama veriyorum dediğinde başka kimse buna söz hakkına sahip değil.
kesinlikle. Aynen. Yani yalnız şunu belirtmekte fayda var. Konumuzla alakalı mı alakasız mı seyircilerin karar versinler. Arkadaşlar, izleyen dostlar, ne olursa olsun Amerika'da adınız bir suça bulaşmasın. Kesinlikle ama kesinlikle.
Sakın alkollü araba kullanmayın.
Sakın ha sakın. Yani ne olursa olsun adınız bir suç listesine geçmesin. Kesinlikle. Başınız çok fazla ağrır. Buradaki hayallerinizi kendi kendinize öldürmüş olursunuz.
Evet.
Bunu başta söyleyelim bütün arkadaşlar. Yani Türkiye'deki gibi düşünmeyin. Kesinlikle çok alakası, çok çok farklı. Kesinlikle kanunlar, kurallar, yaşam şartları, yaşam standartları çok farklı. Çok basit bir örnek vereyim. Mesela araba kullanıyorsunuz. Türkiye'de arabanın geçiş üstünlüğü vardır.
Evet.
Burada yayanın geçiş üstünlüğü var.
Ördeklerin de var. <laughs>
Hayvanların da keza.
Ördek.
Yani önünüze bir hayvan çıktıysa hayvana yol vereceksiniz. Önce o geçecek. Güvenli bir şekilde. Ondan sonra siz yola devam edebiliyorsunuz. Çok basit örnekler. Ha düşünüyorsunuz Türk aklıyla saçma diyorsunuz ama değil. Her canlının yaşam hakkı var. Burada her canlının yaşam hakkına müthiş derecede saygı duyuluyor.
En değerliler çocuklar.
Kesinlikle.
İkincisi kadınlar. Üçüncüsü hayvanlar. Kim en son değerli Amerika'da?
<laughs> Sen söyle.
Erkekler.
Evet, mesela örnek veriyorum. Konu konuyu açtı diye söylüyorum. Eşinizle tartıştınız veya kız arkadaşınızla tartıştınız, kavga ettiniz. Vurma falan yok, yani şiddet yok.
Yok, öyle bir şey yok.
Ama bayan sana gıcık oldu. Polise dedi ki bana tokat attı.
Vay haline.
Vay senin haline. Kurtulamazsın.
Ya da kendine attı duvara, vardır herhalde böyle örnekler.
Kesinlikle yeter ki erkeğin canını yakmak isteyen bir bayan olsun.
Attı duvara vurdu. Hele ki o evde, o evin kontratında bir de ismin geçmiyor, senin yaşam alanın değil. Bir de iltica dosyan var.
Ya vay halinize.
Vay haline.
Vay haline. Ben Florida'dayken bizimle alakası olmayan bir olay yaşadık. Şöyle, otelde çalışıyordum o zaman. Çok büyük marka bir otel, zincir bir otel. Bütün dünyanın her tarafında var o otelden. O markadan, o isimden. Denize sıfır olan bir otel. Nereden baksan 2000 kişilik bir otel. Çok restoranı var. Ana cadde üstünde aynı zamanda. Yani plajla ana cadde arasında.
Nerede bu arada bu otel?
Florida'da.
Nerede Florida'da?
Palm Beach'te.
Palm Beach'te öyle otel var.
Tabii. Şimdi satıldı o. 2012'de satıldı. Başka bir markanın adı altında işliyor şu an. Yine otel olarak. Şunu söyleyeceğim. Yolun diğer tarafında bir plaza var. Dondurmacılar işte, kafeteryalar, pastaneler, cep telefon mağazaları falan fistan.
Evet.
Bir çift arabada konuşurken kız beyaz, erkek siyah. Zenci demiyorum, çok ağır hakarete giriyor burada bu arada İngilizcesini söylerken.
Evet. O kelimeyi de algılıyorlar zaten. O kelimeyi biliyorlar.
Evet.
Zenci dediğinde zenci kelimesini şeyler.
Evet. Çok ağır hakarete giriyor bu arada. Onu söylemekte fayda var. Bilginiz olsun. Eğer bir gün gelirseniz o kelimeyi kullanmayınız. Neyse, tartışıyorlar bunlar kendi aralarında. Çocuk belindeki silahı gösteriyor. Bak sadece gösteriyor. Çekmiyor bile. Eline dahi almıyor.
Kıza mı gösteriyor?
Evet. Eline dahi sürmüyor tabancaya. Sadece gösteriyor. Kız polis arayıp beni ölümle tehdit etti diyor. Çocuk korkudan otelin otopark girişinden otele giriyor. Kız otele girdi diyerekten polise rapor veriyor. 10 dakika içerisinde otelin her tarafı polis doldu. Artı şaşıracaksın, üstte de helikopter. Ve televizyon açıldı. Televizyondan izliyorduk biz olan biteni. Kesinlikle. Yani demek istediğim şey şu. Amerika'da bir Amerikalı istediği zaman istediği yerde silah alır.
Ama istediği zaman istediği yerde öyle de kullanamaz.
Bayana sadece istediği şekilde gösteremez. Kullanma değil, gösteremez.
Gösteremez. Aynen.
Bayan bana tabanca gösterdi, korktum dediği için, bak ölümle tehdit etti demiyor, korktum dediği için polis yığdı oraya, helikopterli hem de önümüz deniz olduğu için sahil güvenlik polis arabaları, yatları, tekneleri vızır vızır gidip geliyorlardı, ellerinde fenerler, her bir personelin yüzüne tutarak bakıyorlardı.
Evet.
O musun değil misin diye eşkal. Çocuk en son çamaşırhanenin Kirli havlularının burada plastik binler var böyle tekerlekli.
Evet.
Onun içine saklanıp havluların altına saklanıp dışarı çıkarılan o binin içinde yakalandı.
Ya yakalandı.
Yakalandı tabii.
Oo. <laughs>
Demek isteyeceğim yani en ufak bir şikayette bütün polisleri başınıza yığarsınız. Yani o kadar tehlikeli, detaylı bir şey.
O zaman Engin abicim bu videoyu fazla uzatmayalım.
Tabii.
Maliyetlerimiz her 2 yılda bir 450, 700 dolar, 800 dolar. İlk başta 3, 4, 5, 6 bin dolar avukatına göre değişiyor.
Aynen öyle.
En azından sizin işinizi yapabilecek, sizi unutmayacak, bak çalışma izninin süresi bitiyor, başvuralım mı Ayşe, Fatma, Engin diyebilecek. Umarım böyle avukatlar denk gelir. Eğer İngilizceniz varsa yabancı avukatları ısrarla tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle.
Orijinal Amerikalı kardeş.
Kesinlikle.
Hı hı. Sonra bunun dışında maddiyat böyle. Engin abicim 6 yıldır bekliyor. Tabii ki bu arada evlenip çocuğa karışsaydı kök salacaktı burada. Burada 3 çocuğu olmuş, iltica etmiş bir aileyi de <laughs> 10 yıla belki hakim karşısına çıkacak. Hiçbir hakimin de göndereceğini zannetmiyorum. Çocuklarınız burada artık Amerikalı gibi yetişiyor.
İnşallah temennimiz en kısa zamanda o kartımızı alıp vatan özlemimizi gidermek.
Yani evet ve kesinlikle Eda ilkokul 2'de bile gelmiş olsa Eda'nın zihni, Eda'nın mantığı, Eda'nın her şeyi tam bir Amerikalı gibi düşünüyor. Bu bizim için hayırlı mı hayırsız mı bunu bilemiyoruz. İnsan olması önemli, kendine bakabilecek bir mesleğe sahip olması önemli. O yüzden de 10 yıl çok ciddi bir zaman. Çünkü halk arasında da şey var, Amerika'da iltica ettiğin zaman avukatlar uzattıkça uzatıyorlar. Belli bir zaman sonra mahkemeden de bunu almış. Türkiye'ye dönmesini ya da kendi ülkesine dönmesini hiçbir sakınca olmayan bir sürü insanın da çalışma iznine sahip olmak için bu yolu tercih ettiğini biliyorum. Tanıdıklarımız da var. Yani herkesin hakkında hayırlısı olsun diyorum.
Amin. Allah herkese kolaylık versin.
Engin abimin de sevdiklerini bir an önce görmesini umut ediyoruz. Gelecekteki Engin'le videomuz çarşamba günü yola gidiyor. Herhalde bir 15 gün sonra görürsek onu iyi halle.
İnşallah. İnşallah.
Evet, tır tecrübelerinden yararlanacağız. Bir de Mehmet abim var. Aa, Mehmet abi de o da perşembe günü yola gidiyor.
Evet.
Ha, Mehmet abiyle de görüşürüz. Onun da tır konseptini bak unuttum. İngilizcem geliştikçe konuşamıyorum dermişim. <laughs> Onun da tır hikayelerini alırız.
Evet, o Florida'da 2 yıl kaldıktan sonra Türkiye'ye döndüğümde Türkiye'de bu dil aptallaşması oldu bende, biliyor musun? Türkiye'dekiler artistliğine yaptığımı sanıyorlardı ama öyle değil.
Ha, aynen.
Çünkü o dönemler İngilizcem çok iyi değildi.
Kolayına geliyor.
İngilizcem çok iyi değildi. İngilizce öğreneceğim diye %100 şekilde İngilizce düşünmeye, İngilizce hayal etmeye başlamıştım.
2 yıl sonra Türkiye'ye döndüğümde Türkçeyi doğru dürüst konuşamadığımı fark ettim. Kekelemeye başladım. Dedim ya, artistlik yaptığımı sandılar.
Ha, evet.
Birader hani sanki artistlik yapıyormuşum gibi, orada olduğumu göstermeye çalışıyormuşum gibi hava yaptığımı düşündüler.
Var. Türkiye'de öyle bir olgu var ya. <laughs> Araya İngilizce, evet evet, anlıyorum.
Öyle değil halbuki. Buraya geldiğinizde önce bir kültür şoku değildim.
Yaptığının bile farkında değilsin ki.
Buraya geldiğinizde zaten bir kültür şoku yaşayacaksınız. Ona adaptasyon süreciniz, çabanız sizi bir yoracak zaten bayağı mantalite olarak. Bu Türkiye'ye döndüğünüzde de bir adaptasyon, yani Türkiye'deyim şeyi yaşayacaksınız. Lan, kelimeleri unutacaksınız. Ne söyleyeceğinizi şaşıracaksınız.
Evet.
Bazı kelimelerde Türkçesini söylemek daha kolay belki ama Türkiye'deyken İngilizcesini söyleyiveriyorsunuz. Karşıdakini anladığını sanıyorsunuz. Böyle size tuhaf tuhaf bakıyorlar. Ya bunlar başınıza gelecek.
Evet.
Bunları yaşadım.
Neyse. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hava da kararıyor. Bu arada da üşümeye de başladık. Karnımız da acıktı. Bizi izlemeye devam edin.
Herkese iyi şanslar.
Evet.
Herkese iyi şanslar.
Herkesin gönlüne göre olsun. Herkesin bir hikayesi var. Herkes kendine göre başvurularını yapsın, iyi karar versin. Umarım size ışık tutmuşuzdur. Bay bay.
Saygılar.
Sağlıcakla kalın.